Hepinize merhaba arkadaşlar. Dev İkili kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Bil Bakalım oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Bil Bakalım oynayacağız. Kulaklıklar takılı şekilde karşımızdakine seçilen kelimeleri anlatmaya çalışacağız. İki takım halindeyiz bugün. Ben ve Apo.
Ben de Musto.
Evet, karşı taraf bizim için kelimeleri seçecek, bize söyleyecek. Biz de kulaklık takılı arkadaşımıza Evet, kelimeleri anlatmaya çalışacağız.
Bir dakika içinde.
Bir dakika süremiz var. Bir ödülümüz var. Ödülümüz iki yüz lira.
Oo, iyi para.
Kişi başı yüzer lira. İyi. O zaman videomuza başlayalım.
Taş kağıt makas sen ne alıyor?
Tamam, taş kağıt makasla başlayalım.
Hadi siz yapın.
Evet. Kanalın iki görünen yüzü olarak ben nasılsa kazanacağım. Taş, kağıt, makas.
Aha ben kazandım. <laughs>
O ne?
Taş.
Biz başlıyoruz Apo.
Niye sen başlıyorsun?
Bana ne?
Ne
Bu ne bu ne? Ne bu?
Şey yapmasaydın. Kardeşim geç.
Tabii.
Hadi Apo sen geç karşıma.
Ne kadar saçma bir şey ya. Bu ne, ben kazanıp niye kaybediyorum ya? Sizin başlıyorsunuz.
Evet. Tak kardeşim kulaklığını. Evet.
Şöyle yapın, çok geldi.
Müziği başlatıyoruz ve oyunumuz başlıyor. Sen bana kelimeleri söyleyeceksin ha.
Ben de Ben de dakikayı dakika.
Tamam.
Bir, iki, üç. Ben başlattım.
Başladı.
Röpte şambır.
Röpte şambır. Röp. Röp.
Löp. Köp.
Röp. Röp.
Köp.
Röp.
Löp.
Röp. Röpte şambır.
Löp bir jambır. Ne
Röpte şambır.
Löp.
Löp değil, röp röp.
Köp.
Lan pas pas pas.
Kağıt.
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 Evet.
Kağıt.
Buzdolabı.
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 Evet.
Samiri.
Samyeli.
Şemsiye.
Sam. Sam.
Sam.
Sam.
Sam.
Yeli.
Samyeli.
Evet. Köpük. Kö.
Kö.
Pük.
Pük.
Evet.
Köpük.
Telefon.
Telefon.
Ne?
Telefon.
T.
Lefon.
Telefon.
Bitti bitti.
Kaç bildik?
Dört.
Dört mü bildik? İyi abi. Dört.
Mustafa
Oğlum <laughs> ilk ne söyledi biliyor musun? Röpte şambır.
O ne ya?
Apo diyor. Löp.
O şemsiye dedim neydi ya?
Şemsiye. Salak, şemsiye olmasa geçer miyiz?
Mustafa beş bileceğiz Mustafa. Mustafa beş
Tamam, ver onlara ver. Arkadaşlar şu an dört bildik. Onlar beş bilirse bir sıfır öne geçecek.
Duyuyor musun? Mal. Tamam. Geri zekalı.
Başladı. Naylon.
Naylon.
Salon.
Naylon. Na na.
Bana niye bakıyorsun? O anlatıyor.
Naylon. Naylon.
Balon.
Eden naylon.
Naylon.
Ha, naylon. Bravo bir.
Anekdot.
Anekdot. Anekdot.
A.
Nek.
Ne?
Ne?
Ane, anekdot, anekdot.
Anekdot. Anekdot.
Aynen.
Ha?
Kitap.
Kitap.
Ça
Ki, ki, kitap. Mal, kitap, kitap.
Kitap.
Kitap ha.
Kitap.
Helal lan.
Çernobil.
Çernobil.
Ne?
Çernobil.
Çernobil.
Aşağıdan amına koyayım. He he. He amına koyayım süreni
Çamaşır.
Çamaşır.
Ça.
He he.
Ma.
Şır. Ha. Kaç oldu?
Anasını beş oldu.
Beş. Yes, çak. İşte bu. Bir sıfır.
Dur dur. bir sıfır öne geçtiler.
Ben şimdi Ben say.
Tamam ben takıyorum.
Da müzikten duyuyor mu? Duyuyor mu?
Ha?
Tamam. Bir. Sen kelime söyle. Bir, iki, üç başladı.
Bileklik.
Bilezik.
Bilek. Bileklik.
Bileklik.
Evet, söyle. Hadi.
Poşet.
Poşet. Poşet.
Poşet.
Evet, hadi çabuk.
Peynir.
Peynir. Peynir.
Bilye.
Peynir. Peynir. Peynir.
Perye.
Peynir.
Perde.
Pe.
P.
Nir. Peynir.
Ama bas diyebilirsin yani.
Yok yok geç geç.
Ampul.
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 Evet, hadi.
Üç.
Çabuk lan.
Ee, gömlek.
Gömlek. Gömlek. Gömlek.
Gömlek.
Evet.
Kol.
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 Evet.
Beş.
Raf. Raf.
Raf. Raf.
Raf.
Evet.
Sonra e,
Sonra ne sonra? Söyle çabuk.
Senin ben beynini ya.
kitap.
Kitap.
Bitti bitti bitti.
Tamam.
Ha?
Bitti bitti.
Bitti. Beş tane bildim.
Kaç tane bildik?
Beş.
Bravo Apo. Çok iyi.
Aynen.
Mustafa kol ne? Raf ne?
Bilmiyorum, aklıma onlar geldi.
Kol diyor ya. Üç harf oğlum.
Apo.
Beşten az kelime söyleme.
Sherlock Holmes. Şar. La Holmes.
He?
Şar.
Çar.
Şar.
Çar. Çir.
Şar.
Kir.
Şar.
Çay. Çay.
Şar.
Mal.
Şar. La Holmes.
Bas abi bas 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 ne diyor?
Do. Mes. Tos.
Domates.
Do. Mes. Tos.
Do.
Mes.
Mes.
Tos.
Domestos.
At. Sız.
Ha?
At. Sız.
Atkı.
At. Sız.
Ansız.
At. At. At.
A a at.
Sız.
Atkı.
Sız.
Atkılık.
Atsız.
Atsız.
Ha? Nevresim.
He?
Nevresim.
Devletim.
Nevresim.
Devletime.
Pas.
Pas pas ne?
Pas. T. L. Fon. T.
T L telefon.
L. Fon. Tamam.
Bitti. Üç tane bildiler. Şu an durum bir.
Bir de Sherlock Holmes'a bak.
Ama çok iyi buldum lan.
Ta şuradan da gittik amına koyayım.
Vallahi kelimeler çok iyiydi ha. Şu an durum bir bir oldu.
Bakıyorum.
He.
Tak.
Başladım.
Sherlock Holmes.
Sherlock Holmes. Sherlock Holmes.
Sherlock Holmes.
Evet.
Defterdar.
Defterdar.
Ne?
Def.
Dev.
Ter.
Tev.
Defterdar.
Tevrekat.
O ne amına koyayım?
Ne oğlum?
<laughs> Defterdar. Def.
Tev.
Def.
Dev.
Def.
Dev.
Ter.
Devlet.
Bas bas.
Şömine.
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 Evet.
Makbul.
Makbul.
Ampul.
Makbul.
Bal mumu.
Çüş. Makbul.
Geç geç.
Samsun.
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 Evet.
Boykot.
Boykot.
Bornoz.
Boykot. Boy.
Bor.
Boy.
Bornoz. Bor.
Boy.
Bitti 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 bitti.
Bor. Ne?
İki tane mi bildiniz?
Üç.
Üç mü? Üç mü? Tamam.
Üç tane anasını. Na? Boykot diyor, bornoz diyor bana ya.
Hayır.
Ne bileyim oğlum ya.
Biz kaç demiştik bir önceki?
Allah Allah. Duyuyor sanki de.
Tamam ondan biz beş
Ha tamam
Beşe üç.
bildik, siz üç bildiniz ya, şu an bir bir.
tamam.
Siz dört bilirseniz siz öne geçeceksiniz.
Şu an tamam. Mustafa hadi kardeşim hadi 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 kendine gel.
Diyarbakır.
Diyarbakır. Diyarbakır.
Sinema.
Diyarbakır.
Ne?
Di diyar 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 seni Diyarbakır.
Hiçbir şey yok yok. Pas pas.
Ordu.
Ordu.
Odun.
Or.
Okluk.
Or ordu.
O.
Or or ordu.
Oy.
Ordu.
Yok yok.
Or. Pas.
Referans.
Referans.
Defter.
Re.
<laughs>
Referans. Referans.
Referans. Referans.
Galeri.
Kaleci.
Ga ga galeri.
Kaç?
Galili.
Galeri bravo.
Galili.
Aynen.
Kaleci diyor oğlum.
Galeri galeri.
Galili.
Galeri kim? Galeri.
Ne?
<laughs> Galeri. Mal galeri galeri.
Galileo mu? Ne?
Ya galeri amına koyayım ya.
Evet, Galileo, Galileo.
Çıkar çıkar çıkar.
Teleskobu bulan var ya, Galileo, Galileo.
Galileo söylesem Galileo bilemezsin ya. Galeri galeri. Bir tane mi bildin lan? Referans. Ne diyor ordu ya? O Ot diyor.
Odun diyor, orada.
Odun, odun diyor.
Hadi Apo.
Oğlum.
Bunu kazanacağız. Mıngırları düşün. yüz lirayı düşün.
Kesin bizim o.
Tamam. Evet.
üç, iki, bir, başladı.
Şüphe. Şüphe.
Küpe.
Şüphe.
Küpe.
Şüphe.
Geç ya, bu ne oğlum?
Şüphe.
Küp.
Şüp.
Küp.
Şüp.
Şüp.
He.
He. Şüphe.
Evet.
Diferansiyel.
Diferansiyel. Di.
Di.
F.
Ve.
F.
Dilve.
Ran.
Dilverak.
Diferansiyel. Diferans.
Diferansiyel.
Hayır, diferansiyel.
Diferansiyel.
Evet. O nasıl bildi lan bu?
Şamrel, şamrel nasıl bir lan şamrel?
<laughs> He? Ne?
Şamrel, şamrel. Sen söyle o.
Şamrel mi? Şamrel.
Şamre.
Evet.
Mıntıka.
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 Ne oluyor lan sana?
Lan ne oluyor lan?
<laughs> Son.
Son şans, son şans.
Göl.
Son.
Şöl.
Son.
Sol.
Son.
Sol.
Bitti. Baksana oğlum saniye bakmıyor ya, ben durduruyorum ya.
Neydi o?
Kaç bildi?
Son, son şans.
Oğlum diferansiyel nasıl bildin lan?
Diferansiyeli nasıl bildin lan sen?
Diferansiyel dedim, öyle ettin, diferansiyel dedim ben de.
Böyle, ben bu sefer böyle diyorum, şeye gidiyorum lan, bayram yerine gidiyor.
Bu, bu adam matematikle alakası da yok bildi ama ha.
Diferansiyel matematikle mi alakalı?
Evet.
Oldu, ben arabayla alakalı.
<laughs>
Arabayla alakalı olan diferansiyel ilk söyledim ben.
Evet tamam işte. İki.
üç, iki, bir.
Garnitür.
Garnitür.
Gar.
Nitür.
Litür. Letür.
Garnitür gar.
Garnitür.
Heh, bravo.
Garnitür.
Tiyatro.
Sincap.
Tiyatro.
Fi. Yasko.
T T T T.
Si.
T.
Ti.
Yat.
Tiyatro.
Ha.
Tiyatro.
Hele şükür. Uruguay.
Ne?
Sen mi anlatıyorsun lan parçayı?
Uruguay. Uru. Uruguay.
Gay. Kuruguay.
Uru Uru.
<laughs>
Kurugay kim? Uruguay, Uruguay.
Kuruguay.
Uruguay.
Kurula.
Uru Uru.
Ha, kurultay.
K'yi at amına koyayım. Uruguay.
Kuru.
Uru. Söyle. Pas.
Aha. Hacı Bektaş.
Hacı Bektaş.
Hacı.
Bektaş.
Ha Bektaş.
Ha ha.
Amerika.
Amerika.
A.
M.
M.
Amerika.
Amerika.
Diyarbakır.
Bitti, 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 bitti,
Sinema.
Yine aynı sinemayı Diyarbakır'da ya.
bitti. Kaç bildiler?
Dört bile beş mi? Oho, çak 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 beş miymiş?
Nasıl beş?
Nasıl beş lan?
Beş değil oğlum.
Adam saymış oğlum, yalan mı söyleyecek?
Adam saymış oğlum, yalan mı söyleyecek?
Saysaydın madem inanmıyorsun.
Ben dört saydım.
Oğlum doğru söylüyorsun değil mi lan?
Yanlış saymışsın demek.
Tamam ben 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 dört saydım ama neyse.
Onu Beş. Apo olmaz. Apo sen say ya sevdikleri.
Onu
Tamam.
Ben de emin değilim.
kamera kam, videoyu izlerken şey yapacağız. Hadi iki iki olsun.
Ben de ben de emin değildim ya.
Hadi iki iki.
Hadi. Evet, son tura kaldık. Apo, hadi yüz lirayı alıp gidelim kardeşim.
Tak kulaklığı
Aldım.
O bizim.
abi. Tak
Hadi bakalım.
Tamam.
kulaklığı.
Hadi güveniyorum sana.
Ben söylüyorum değil mi?
üç, iki, bir, başla.
Mütemadi.
Mü Te Ma Mütemadiyen.
Mü. T. Mütevazi.
Mütemadiyen.
Mütemadiye.
Mütemadiyen.
Diyen. Mütemadiye.
Evet.
O ne lan?
Covid. Covid.
Covid on dokuz.
On evet. Ne? Müs.
Müs.
Nes.
Müsket.
Müsnesna.
Müs.
Müsnesna.
Müstesna.
Ha, hayır hayır müstesna dedi.
Müstesna. Müs.
Hayır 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 hayır.
Kelime o değil mi?
Müstesna.
Müstesna müstesna.
Pas pas. Bu.
Bü.
Bu.
Bö.
Bu bu.
Bu.
La.
Bula.
Şıcı.
Bulaşı.
C.
Bulaşık.
Bulaşıcı.
Bulaşıcı.
Evet. Ayna.
Bitti.
Adana.
Bitti.
Ah be. Neyse iyi, üç tane bildik.
Neydi o?
Üç.
Hangisi?
En son, en son kim?
Aynaydı ya.
Adana, Adana nerede?
Ayna
Tamam.
Gene yaklaşmışız sayılır.
ayna. Sen de kim, ben mi söylüyorum?
Hadi Ümit.
Ben mi takıyorum?
Hayır hayır. Ümit takıyor.
Hayır hayır.
Şu an biz üç bildik. Eğer onlar dört bilirse onlar kazanıyor.
Hayır oğlum ben takıyorum.
bir, iki, üç, baş.
Bir, iki, üç.
Harry Potter.
Eri.
Harry, Harry Potter.
Eri. He, Harry.
Harry Potter.
Bu Harry Potter.
Potter. Ha.
AirPods.
AirPods. AirPods.
Elin.
E Air, Air, AirPods.
Elin. Elin Pots.
AirPods.
Eli AirPods.
Air, AirPods.
AirPods.
Evliya Çelebi.
Ev.
Evliya Çelebi.
Evliya.
Çelebi.
İçer Evliya Çelebi.
Ha, ha, hadi bir tane hadi.
Pastal makinesi.
Ha?
Pastal makinesi.
Pastal makinesi.
Ha?
Pa bana bak. Pastal, pastal.
Maskal. Pa Pascal.
Pastal. Pastal.
Pascal.
Pastal makinesi.
Pastal.
Makinesi.
Makine.
Pastal makinesi.
Pastal makinesi.
İşte bu biz.
Evet, bilemedim oğlum ya. Orada düşünmüştüm ne güzel.
Oğlum ya.
Çıkar gel, çıkar. Çakmıyorsun. Gel.
Koca kafa bildi ya.
Gel bir tokuşturalım ben şuraya gel.
<laughs>
Git buradan. Yavaş vur. Öküz herif nasıl vuruyor ya? Biz kazandık, ne oldu? Yemedi değil mi? Ha? Sen alıyorsun.
Siz paylaşın.
Ver canım benim.
Al.
Hemen elimden aldım.
Tebrik ediyorum. Anasını satayım ya. Ulan nasıl kaybettik?
Ah.
Bu salaklara nasıl?
Bu oyun böyle oynanır.
Vallahi ya bu salakları nasıl kaybettik ya?
Ulan neyse artık evlere dağılırız.
İşte bu ya.
<laughs> Gel gel buraya.
Biz adama Arife'yi
Gel gel.
Gel buraya.
yaşatıp bayramı göstermeyiz yani o bakımdan.
Evet arkadaşlar.
Mustafa.
Attım ben cebe.
Attın mı? Attım. Atma oğlum ya.
Gerçekten çok üzüldüğüm bir video oldu. Ümit ilk defa <laughs> bir oyun kazandı.
Al. Benim sayemde o da.
<laughs>
Ha?
Tabii.
Benim sayemde mi?
E git şuradan.
Breş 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 derken iyiydi. Neyse boş ver. Kazandık.
Neyse.
Önemli değil.
Tabii canım.
<clears throat> Şimdi videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Önemli olan buydu.
Beyler, aboneyi like'ı siz isteyin.
Başla başla.
Evet hadi videona, pardon <laughs> kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın. Abone olun kanala. Bugünlük bizden bu kadar.
Desteklerinizi esirgemeyin. Daha güzel videolarla karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.